Aa çocuklar oyun mu oynuyorsunuz siz burada?
Evet.
Ay ne kadar güzel oyun kurmuşsunuz kendinize ya.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Ah babanız da geldi.
Oyun oynuyoruz.
He, oyun oynuyorsunuz öyle mi?
Evet.
Ben her uyuduğum zaman siz bana gelip bana şakalar yapıyorsunuz. Yok ayağımı bağlıyorsunuz. Yok işte e, su döküyorsunuz. Ben de şimdi sizin bütün oyununuzu bozacağım.
Hayır ya ne
<gasps> Babası ne
Aha, aha.
yapıyorsun?
yapıyorsun?
Hepsini bozdum, bozdum, bozdum da bozdum, bozdum da bozdum.
Ya ne yaptın babası ya?
Hepsini bozdum. Hepsini bozdum.
Ya babası ne yapıyorsun?
Oh, oh, hepsini bozdum.
Ya ne yaptın?
Hepsini bozdum. Hepsini bozdum.
Ya
Alın hepsini kırdım.
ne yapıyorsun babası ya?
Bana ne?
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Bana ne? Bozacağım, bozacağım, bozacağım. Hepsini bozdum.
Tamam vurmayın babanıza. Babası bence git buradan.
Oh, hepsini bozdum.
Çocuklar alın oyuncaklarınızı.
Hepsini bozdum. Bana ne? Onlar gitsin.
Alın eşyalarınızı.
Bana ne?
Ah, tamam sen kal o zaman burada.
Bana ne? Onlar gitsin. Bana ne?
Sen burada kal.
Hepsini, hepsini bozdum.
İkra, Tuğra. Eşyalarınızı alın gidelim başka odada oynayalım ya.
Alın. Alın.
Bence de ya.
Ne olmuş ki çocuklar sana alt tarafı bir şaka yapmışlar.
Yo, ben ben uyurken onlar da bana şaka yapıyor. Ben de hepsini bozdum.
Ama senin bu yaptığın şaka değil. Hadi gidelim.
Bana ne?
Hadi.
Senin bu yaptığın gerçekten şaka değil.
Yo, bana ne şaka.
Değil.
Onlar da bana aynısını yaptı.
İyi sen. Tamam sen burada kal, dağınık odada tek başına oyununu oyna.
Bence.
Burada oynayın anneciğim siz.
Tamam.
Oo bak buraya da zaten oyuncaklarınızı hazırlamışsınız.
Aa.
Bence burada güzelce oynayın. Kalenize top atın. Tuğra bak gördünüz mü ne yaptı babanız size? O var ya aslında bir cezayı hak etti ama.
Evet, bence de güzel bir cezayı hak etti.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ama bak sessiz olun. Benim aklıma bir fikir geldi tamam mı? İkra geç şöyle. Bak şimdi bu babanız tamam mı uslanmayacak. Birazdan yine gelecek. Birazdan yine gelecek babanız. Bu babanız uslanmayacak. Hey, anneciğim gözüne mi girdi gözlük? Ay kolyen de ne kadar güzel Tuğra. Ay dur neyse konu, konuyu unutmayalım. Bu şimdi babanız uslanmayacak bence. Orada eşyalarınızı dağıttığı için üzüldü. Tamam mı? Bence orayı toplayacak, buraya gelecek ama burada yine eşyanızı dağıtabilir. Yine sizin oyununuzu bozabilir. Ne yapalım biliyor musunuz? Tuğra ablanın yanına gel, bir şey söyleyeceğim şimdi. Bu söyleyeceğim aramızda kalacak. Tamam mı? Babaya çok büyük bir kışkırtma yapacağız.
Bence de.
Ama bu var ya diğerlerine hiç benzemeyecek. Bu sefer gerçekten çok canı acıyacak. Bu sefer gerçekten çok delirecek.
Evet.
Tamam mı? Benim aklıma bir fikir geliyor.
Bence de. Ne?
Şöyle bir bakalım. Ah!
<gasps> Bant var.
Ne o? Bant var. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bantla çabuk bir şey.
Buldum.
Ne?
Bence kapıya bunu yapıştıralım.
Sessiz konuş.
Yapıştıralım. Sonra babam da böyle sinek gibi yapışsın.
<laughs> Tuğra ne diyorsun sen buna? Olur mu diyorsun?
Olur.
Tamam hadi bakalım. Ama nasıl yapacağız şimdi bunu İkra? Kapıya nasıl yapıştıracağız? Bir gel bakalım.
İlk önce
İlk önce burayı. Evet Tuğra bence ablana bir yardım et. Ama makas mı gerekli ya bunun için?
bence de.
Ben bunu tutayım, hadi sen koş makas al gel. Tuğra sen ne düşünüyorsun bu şaka hakkında?
Ee, burayı tamamen bantlayayım.
Tamamen bantlayalım. Sonra babanız da sinek gibi yapışsın.
Şöyle yapışsın.
Ah öyle mi yapışsın anneciğim? Nasıl yapışsın bir daha göster bakalım.
Aa, <laughs> tamam dur şimdi ablam bize bir makas getirsin. Tuğra sen oraya yapıştır şimdi.
Nasıl yapıştırayım?
İkiniz birlikte. Yok İkra, baban dışarıdan gelecek ya, bantın yapışkan tarafı bu tarafta olmalı.
Evet.
Bak ben bantı tutuyorum. Sen koy.
Çekelim. Hı.
Koy oraya, iyice yapıştır bantı, yapıştır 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 yapıştır.
Evet.
Bakayım nasıl yaptınız? <gasps> Ya şu anda gözüküyor mu bilmiyorum ama şu an hep kapıda bantlar var. Ay.
Evet.
Tuğra bantı sakla, bantı sakla Tuğra. İkra çok güzel olmuş. Ay inşallah bir gün bak bana da böyle tuzak kurmazsınız.
Bence de.
Vallahi ben sizden artık çok korkmaya başladım.
Vallahi kurarız.
Bilmiyorum. Hemen makası da sakla İkra kenara. Tamam siz şimdi güzelce oynayın. Babanız geldiği zaman zaten yapışır oraya.
Evet.
Oyununuzu oynayın. Ne oynuyordunuz siz çocuklar?
Ben askerciyim. Ben de ayıcılık oynuyorum.
Askercilik oynuyordu. <laughs> Ay acaba babanız ne zaman gelir? Çok merak ediyorum. Şuradan girdiği zaman nasıl yapışacak çok merak ediyorum.
Bak ayı.
Evet.
Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Ta ta ta.
Ya çok tatlı. Tuğra bu- Ah
Nereye gitti bunlar?
Ay.
geliyor, eyvah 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 eyvah.
Kesin başka odaya gittiler. Gideyim onların orada da oyununu bozayım.
Ses geliyor.
Nerede onlar?
Hazır mısınız çocuklar?
Nerede onlar?
Aa, <laughs> ne oldu?
Aa!
Şuna bak.
Bu ne? Nasıl tuzaklar yaptınız bana?
Ya babanızı hep yapıştırdınız çocuklar.
Nasıl? Aa, çıkmıyor bunlar.
<laughs> İnşallah kazada yapışkanmaz.
Neden böyle şeyler yapıyorsunuz bana?
<laughs> Bence sen bunu hak
Neden? Neden yaptınız?
İşte hak ettin.
ettin. Sen gelip de çocukların oyununu bozarsan bunu hak ettin.
Siz bir daha bir daha oyununuzu bozacağım ki sizi. Bir daha oyununuzu bozacağım ki sizi.
<laughs> Tuğra nasıl yapıştı babanız sinek
Bir daha oyununuzu bozacağım.
Ver.
gibi bantlara?
Bir daha oyununuzu bozacağım.
<laughs>
Arkadaşlar babama kışkırtma videosu izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olun. Tuğra İkra Fun yazın. Bye bye.
Hoşçakalın.